Evet sevgili gençler, önemli bir döneme giriyoruz. Tercihler dönemi başlıyor. 20 Temmuz gibi sınav sonuçlarının açıklanacağı duyurulmuştu. Muhtemelen daha erken açıklarlar. Öğrencilerimizle ben hem gerek sosyal medyada gerek öğrencilerimizle eğitim koçluğunu yaptığım öğrencilerle görüşürken bir tercih heyecanı başladı öğrencilerimizde. Bunlar tabii tatlı heyecanlar, tatlı telaşlar. Bir yıl boyunca emek verdiniz ve bu emeklerin karşılığını alma heyecanı olarak ben bunu görüyorum. Ama bir yönüyle de baktığım zaman gerçekten çok önemli bir süreç yaşayacağız. Bundan sonraki yaşamımızı belirleyecek olan mesleğimizi belirleyeceğiz. Yani gerçekten tercihler sürecine çok ciddi yaklaşılmalı, çok ciddi bilgi edinilmeli, fikir alınmalı ve çok güzel üzerine düşünülerek tercih yapılmalı diye düşünüyorum. Çünkü bundan sonraki bütün yaşamımızı belirleyecek olan bir şeyi belirliyoruz. Yani mesleğimizi belirliyoruz. Bundan sonra hani sadece meslek hayatı boyunca da değil, emekli olduğumuz zaman da işte emekli doktorsak emekli doktor denecek, mühendissek emekli mühendis denecek, işte veterinersek emekli veteriner denecek. Yani emekli olduğumuz zaman da artık bundan sonra ölünceye kadar Rabbimiz bize ne kadar yaşam süresi verdiyse o kadar devam edecek olan, bizlerle beraber devam edecek olan ve bizim hayatımızdaki en önemli şeyleri belirleyecek olan bir şeyi belirliyoruz. Yani mesleğimizi belirliyoruz. Artık bunu böyle LGS tercihi gibi hangi lisede okuyacağım, işte 4 yıl boyunca okuyacağım gibi bir düşünceyle değil de bundan sonraki benim yaşamımdaki her şeyi, hemen hemen neredeyse her şeyi belirleyecek olan bir şeyi belirliyoruz. Mesleğinizi belirliyoruz. O yüzden bu ciddiyetle yaklaşmanızı istiyorum ben tercih sürecine. Burada ne kadar maaş alacağımızı belirleyecek, iş bulma süreçlerimizi belirleyecek, bineceğimiz arabanın kalitesini belirleyecek, oturacağımız mahalleyi belirleyecek, tatil süreçlerimiz, çalışırken hangi ortamda ve hangi şartlarda çalışacağız varıncaya kadar her şeyimizi belirleyecek olan bir şeyi belirliyoruz. Yani mesleğimizi belirliyoruz. Dolayısıyla çok önemsenmeli, çok ciddi araştırılmalı, üzerinde çok güzel düşünülerek, çok iyi fikir alışverişi yapılarak tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bazen ben gençlerde görüyorum, üzülüyorum. Hani hevesleriyle, inatlarıyla, işte ergenlik çağının getirmiş olduğu duygu, ruh halleriyle tercih yapıyorlar. Aileleriyle inatlaştıysa onların inadına bir şey yazabiliyorlar veya bu sene mutlaka olmalı düşüncesi de bence tercih için yanlış. Mutlaka olmalı deyip işte istemedikleri bir yere gitmek zorunda kalabiliyorlar. O yüzden bunlara çok dikkat etmeli. Heveslerimizle, özentilerimizle, inatlarımızla, ergenlik çağı psikolojilerimizle karar verme değil de akılla, mantıkla istişare ederek, fikir alarak, fikir danışarak belirlememiz gerekiyor. Çünkü biz artık bundan sonraki yaşamımızı nasıl süreceğimizi belirleyeceğimiz bir tercih dönemine giriyoruz. Yani mesleğimizi belirliyoruz. O yüzden ilk önce sizden ricam tercih sürecine bu şekilde ciddi yaklaşmanızı istiyorum. Yoksa sağdan soldan duyduklarınızı, arkadaşlarınızdan duyduklarınızı, o oraya yazıyormuş ben de oraya yazayım düşünceleriyle yapılan tercihler sizi yanlışa götürecektir. Mutlaka bu psikolojiyle olaya yaklaşmak gerekiyor.
Onun dışında ben öğrencilerimden tercih, hani profesyonel tercih danışmanlığı da yapıyorum. Tercih danışmanlığı yaparken diyorum ki arkadaşlar kurban gibi tercih yapılmaz. Yani ne yapalım, puanımız buna yetiyor. Ne yapalım, ancak burası geliyor, buraya mecbur yazacağım gibi bir durumda da bir psikolojide de olmamanız gerekiyor. Hiçbir şeye mecbur değiliz. Biz kurban gibi değil, patron gibi tercih yapacağız. Yani gelecek planlarımızı ortaya koyacağız, perspektiflerimizi ortaya koyacağız. Karakterimiz, ilgimiz, yeteneklerimiz ve yapmak istediğimiz, yaşamak istediğimiz hayatı ortaya koyacağız. Ve bize bu hayata hangi meslek götürür? Elimizdeki puan da tabii ki önemli, tabii ki değerli, tabii ki ona göre tercih yapacağız. Ama her şeyi puanımızın belirlemesine de müsaade etmeyeceğiz. Biz de kendi isteklerimizi ve yeteneklerimize göre uygun bir tercih yapma psikolojisinde olmalıyız. O yüzden diyorum ki kurban gibi tercih yapma, patron gibi tercih yap. Bunun için de bilgili olmamız gerekiyor, araştırmamız gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor, bilgi almamız gerekiyor. Bu işi bilen insanlarla belki istişare etmemiz gerekiyor. Şimdi bilinçli tercihin 7 basamağından bu videoda sizlere bahsedeceğim. Bilinçli tercih nasıl yapılır? Birincisi karakter, ilgi, yetenek ve size uygun olan mesleği seçmeniz gerekiyor. Seveceğiniz mesleği yapın. Hani diyor ya, sevdiğiniz mesleği yaparsanız aslında hiç çalışmamış olursunuz. Sevdiğiniz mesleği yapın ve sevdiğiniz meslekle yeteneklerinize, karakterinize uygun olan meslekleri yaptığınız zaman da o işlerde zaten hangi iş yapıyor olursanız olun çok başarılı olursunuz. Ama ilginiz olmayan, yeteneklerinize, karakterinize uygun olmayan, ilgi alanınıza uygun olmayan, sevmeyeceğiniz bir mesleği yaptığınız zaman da bu sefer de ne kadar iyi bir bölüm kazanmış olursanız olun iş yaşamında başarılı olamayabiliyorsunuz. Bununla ilgili benim aklımda geçmiş yıllardaki öğrencilerimizden yüzlerce tecrübe var. Yani Türkiye 800.sü olup sonra çıktıktan sonra iş yaşamı ile ilgili çok zorlanan, iş yaşamını hatta bir ara bırakıp evinde oturmuştu öğrencim gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. 200 binle 300 binle tercih yapıp çok mutlu, çok güzel, çok başarılı bir hayat yaşayan öğrencilerim de oldu. Dolayısıyla bizim yapacağımız tercih bu dönemde sadece puana göre değil, ilgi, yetenek ve sevgi, yani istediğimiz alanları seçmek de çok önemli. Mesela geçen yıl tercih yaparken bir öğrencim 13 bininci olmuştu. 13 binle biz tercih yaparken çok zorlandık öğrenciyle. Çünkü mühendislik mi, tıp fakültesi mi, diş hekimliği mi gibi 3 birbirinden farklı alandaki meslek grubunda kararsız kalmıştı ve kararsızlığı aşmak için birçok testler uygulamamız gerekti. Birçok defa görüşmemiz gerekti. Ve tercih yaparken de böyle birazcık çok ben mutlu olmadan tercih yaptım. 13.000 kötü bir puan değildi. Fakat bir öğrencim de bana tercih danışmanlığı için başvuran bir öğrencim de 250 bininci olmuştu. Ama gastronomi istiyorum. İtalyancayı biliyorum. İtalyan mutfağıyla ilgileneceğim. Ondan sonra Japon mutfağına merakım var. Onunla ilgileneceğim. Ve ben gastronomi alanında kendimi geliştireceğim dedi. Ve hedeflerini koymuş, rotasını çizmiş, planlamasını yapmış ve ne istediğini bilerek gelen bir öğrenciyle de çok rahat bir tercih yapılabiliyor. Ve o tercihi yaptıktan sonra da insan daha mutlu oluyor. Çünkü bilinçli bir öğrenci nereye gideceğini, ne yapacağını biliyor. Bakın puandan bağımsız.
Bazen 13 binle doğru bir tercih yapmayabilirsiniz. Bazen 200 binle, 150 binle çok böyle karakterinize uygun, mizacınıza uygun bir yer seçtiğiniz zaman, hedeflerinize, ideallerinize uyuşan bir bölüm seçtiğiniz zaman çok da başarılı, güzel bir tercih yapmış olabiliyoruz. O yüzden birinci maddemiz karakterimize, ilgi ve yeteneklerimize uygun, sevebileceğimiz bir mesleği araştırıyoruz, öğreniyoruz. İkincisi hayattan beklentilerimiz ve bir plan oluşturma. Yani biz hayattan ne bekliyoruz? Tatilimiz nasıl olmalı? Bineceğimiz araba nasıl olmalı? Maaşımız nasıl olmalı? İş yaparken o işle ilgili çalışma şartlarımız ne olmalı? Ben laboratuvarda 24 saat durmaktan sıkılır mıyım? Yoksa sürekli sahada gezmekten sıkılırım veya o enerjim benim o kadar yok, ben masa başı bir iş olmalı mı diyorsunuz? Yani hayattan beklentileriniz ve bir planınız olmalı. Doğru bir tercih yapabilmek için. Bunları da düşünmeli. Daha tercihler başlamadan belki onlarla ilgili bir yol haritası da çizmemiz gerekiyor. Çünkü artık biz bundan sonraki yaşamımızı belirliyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi LGS tercihi gibi değil. Sadece bizim 4 yıl okuyacağımız liseyi belirlemiyoruz. Bundan sonra bütün ömrümüzü, bütün hayatımızı nasıl geçireceğimizi belirleyeceğimiz bir tercih yapıyoruz. O yüzden biz ne diyoruz? Hayattan beklentilerimizi belirlemeli ve bir plan oluşturmalı. Biraz önce örnekte verdiğim gibi hangi dili öğreneceksin, hangi mutfağı öğreneceksin ve bu alanda kendimi geliştirmek için hangi bölümü yazmalıyım ve varıncaya kadar ayrıntılı bir planlama yapmalıyız. Evet, meslek seçimi yapabilmek için ve baştan beri dediğim gibi bilinçli bir tercih yapabilmek için meslekleri tanımamız gerekiyor. Ben çoğu öğrencide de bu eksiği görüyorum. Yani meslekleri tanımıyor. Bir mühendislik nedir? Elektrik elektronik mühendisi ne iş yapar? Bilgisayar mühendisi hangi şartlarda çalışır? Bir diş hekiminin çalışma şartları nedir? Ve o iş yerini açmak için gereken yatırım ne kadar gerekirse bunlara kadar araştırmalı. Bir doktor olduğu zaman çalışma şartları nedir? Nöbetinden, ameliyatından birçok artı ve eksilerini de düşünerek. Bir bilgisayar mühendisi olduğu zaman hangi şartlarda çalışacak, kaç saat masa başında oturması gerekecek gibi meslekleri tanımamız gerekiyor. Veterinerlikten, hukuktan, psikolojiden, öğretmenlik olabilir, mühendislik olabilir, tıp olabilir, veterinerlik, diş hekimliği, eczacılık gibi baktığınız zaman bütün alanları hangi o meslek nasıl icra ediliyor? Bununla ilgili gerekirse gidip insanlarla tanışmalı. Aile ve akraba çevrenizde varsa bunlarla ilgili bilgi almalıyız. Bir doktorun hayatı nasıldır? Bir veterinerin hayatı nasıldır? Çalışma şartları nedir? Yazmak istediğiniz alan, ikilemde kaldığınız alanlarla ilgili o mesleği yapan kişilerle mutlaka konuşmalı, tanışmalı ve o meslekle ilgili ayrıntılı bilgi edinmelisiniz. Yoksa arkadaşım bilgisayar mühendisliğini yazıyor, ben de onu yazayım. Bir video izledim, orada bilgisayar mühendisliğini tavsiye ediyorlardı, ben bilgisayar mühendisliğini yazayım şeklinde bir düşünce, bir tercih sizi yanlışa götürür. O yüzden şu sınavlar açıklanıncaya kadar geçecek zamanı çok iyi değerlendirip meslekleri araştırıyoruz. Mesleklerle ilgili biz bilgi edinmemiz gerekiyor.
Evet, onun dışında maddi ve manevi tatmin sağlayacak meslekleri belirlemek gerekiyor. Yani dediğim gibi bütün hayatımızı belirleyecekse ve buradan bizim ne kadar maaş alacağımız, ne kadar gelir elde edebileceğimiz, nasıl bir bize maddi kazanç sağlayabileceğini de mutlaka planlamalıyız. Bunu planlamadan giden öğrencilerimden, yani çok severek yazdıkları bölüme daha sonradan küfreden öğrenciler, lanet okuyan öğrenciler de gördüm ben. Yani şu veterinerlik alın. Ben hayvanları çok seviyorum. Hayvanlarla uğraşmayı çok seviyorum. Örnek olsun diye söylüyorum sadece. Çok seviyorum deyip veterinerliği yazıp çıktığı zaman iş imkanlarına baktığında eğer maddi olarak onu tatmin etmiyorsa o bölümden, o meslekten nefret eden öğrenciler de gördüm. O yüzden biz mutlaka yazmak istediğimiz bölümün bize getireceği maddi planlaması, maddi kazancı ve neler yapabileceğimize ilgili bir planımız da olmalı. Evet, maddi ve manevi tatmin dediğimde yani toplum tarafından onaylanabilecek, bu mesleği yapıyorum dediğin zaman insanların sana bakış açısının nasıl olacağını, o mesleğin itibarıyla ilgili de düşünmemiz gerekiyor. Onun dışında 5. madde geleceği olan meslekler. Şimdi biliyorsunuz bilgisayar çağındayız. Yapay zekanın geliştiği, gelecekte birçok mesleğin yok olacağının konuşulduğu, yerine yeni meslek dallarının ortaya çıkacağı veya bazı mesleklerin ön planda geçeceğiyle ilgili konuşmalar, ondan sonra makaleler yazıldı, araştırmalar yapıldığı bir dönemdeyiz. Bunları da çok iyi araştırmalı, geleceği olan, gelecekte ölmeyecek olan mesleklerde seçmemiz gerekiyor. Belki tercih yaparken bu da aklımızın bir ucunda olmalı. 6. Ailemizden bize destek olabileceği meslekleri belirleme. Bakın bu da çok önemli. Hani herkes için, yani şöyle bilgisayar mühendisliği çok iyidir, herkes onu yazsın gibi bir tercih yapılmaz. Yazılım mühendisliği geleceği olan bir meslektir, herkes bilgisayar mühendisliği yazılmaz. Herkesin dediğim gibi karakteri, mizacı, hayat planlaması, gelecek beklentileri farklıdır. Bir de herkesin ailesi de farklıdır. Ailenizden gelen birikimleri kullanabileceğiniz bir mesleği tercih etmeniz de mantıklı bir yoldur. 6. madde olarak onu diyelim. Ailenizden destek alabileceğiniz meslekleri de mutlaka çok iyi araştırmalı, mutlaka çok iyi göz önünde bulundurmalısınız. Biz mesela geçen yıl bir öğrencimiz farklı meslek dallarını araştırırken biz tercih danışmanlığında bana gelmişti ve ben aileyle tanışırken, görüşürken fark ettim ki babası elektrik elektronik üzerine çok güzel bir firması var. Dedim sen niye elektrik elektronik mühendisliği yazmıyorsun? Elektrik elektronik mühendisliğini yazalım. Ondan sonra sen o mesleği kitabi olarak üniversitesini okumuş olarak anne babanın işinin başına geçersin. Ve babanın 20-25 yıllık birikimini, hem maddi birikimini hem meslek birikimini hem çevresini kullanarak çok mükemmel işler yapabilirsin dedim. Ve öğrencimiz gerçekten mantıklı geldi. O yolu tercih etti. Şu anda 2. sınıfta okuyor. Diş hekimliği babası olan bir öğrencimize mutlaka diş hekimliği yazmalısın. Babanın tecrübesini, işte ofisini kullanarak sen çok daha hızlı ve kolay yoldan ilerleyebilirsin dedim. O orayı tercih etti. Bir öğrencimizin babası eczacılıkla ilgili bir ilaç firmasında çalışıyordu ve onunla ilgili çok çevresinde olduğundan bahsetti. Onu eczacılığa ikna ettik gibi baktığınız zaman bazen hani maddi ve manevi tatmin de sağlamalı meslek dediğim zaman ailenizden gelen imkanlar, ailenizin oluşturduğu altyapıları da kullanmayı da mutlaka değerlendirmelisiniz. Yani babasının yaptığı işi herkes aynı işi yapsın demiyorum. Ama şartlar uygunsa, babasının oluşturmuş olduğu altyapı gerçekten ona faydası olacaksa ve o alanda ilgisi ve isteği varsa o alanla ilgili, dolayısıyla o alana kaymak mantıklı olacaktır. Yedincisi, tavsiye olarak fikir almaktan asla çekinmeyin. Fikir alın, profesyonel danışmanlıklar alın. Çünkü bütün hayatınızı etkileyecek bir karar veriyorsunuz. İnatlaşmayın, ergenlik yapmayın ve insanlarla nasıl diyeyim, heveslerle arkadaşım yazıyor diye ben de oraya yazayım gibi düşünceler değil. Gerçekten çok bilinçli, profesyonel bir tercih dönemi geçirmemiz gerekiyor. Tabii birçok fikir alın dedim ama kafamızı çorba da etmeye gerek yok. Yani bu işte güvenebileceğiniz öğretmenleriniz olur, rehber öğretmenleriniz olur, işte tercih danışmanlığı yapan insanlar olur ve ailenizle bunları konuşarak mutlaka sağlam bir fikir edinmemiz gerekiyor. Ve bu fikirlerin hepsini toparlayıp hepsiyle ilgili düşünüp yine öğrencimiz karar versin ama bütün herkesten fikir almayı da hayat tecrübelerinden istifade etmeyi de ihmal etmesinler. Ama bunun bir zararı var. Kafamızda çorbaya çevirmeyelim. Hani belki bir parantez açabileceğim şey, herkes her kafadan çıkan bir sesi dinleyerek, herkesle de konuşarak, herkesin dediğinin peşinden koşarak da kafamızı da çorbaya çevirmeyelim. Bugün sizlerle bu 7 tercihlerle ilgili bilinçli tercih yapmanın 7 yolunu paylaşmış oldum. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Yorumlarınızda sorularınız varsa onları bırakırsanız cevaplamaya veya onlarla ilgili video çekmeye de isterim. Hepinize iyi bir tercih dönemi geçirmenizi temenni ediyorum.